Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılan oyunu oynuyoruz. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanala abone olduysanız bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların hepsini yaptıysanız videoya geçiyoruz. Arkadaşlar, bu oyunda aynı zamanda benim en çok zevk aldığım oyunlardan biridir. Haydi başlayalım. Tutorial'a gerek yok. <clears throat> Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Benim hatam. Arkadaşlar bu arada yarın ben şu Tomb of the Mask Arcade modunda 7000 puan kazan başarısı nasıl alınır adlı videoyu video olarak değil de canlı yayın olarak yapacağım arkadaşlar. Çünkü çok uzun. Yani arkadaşlar, bilmiyorum, belki video halinde de yapabilirim.
Ondan sonra şey geliyor zaten arkadaşlar. 50 kez Arcade modunda oyna ya da Arcade modunu oyna başarısı nasıl alınır geliyor. Onu yaparız yayın arkadaşlar. Bu arada ben Ali Zikrettin Topbaş kanalında yayınlara başlamıştım. Ama çoğu kişi izlemiyor arkadaşlar. Neden? Neyse ya, sorun değil. Arkadaşlar ben bunu bitirene kadar oynayacağım kararı almıştım. Ne ben oynayacağım. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma zaten abone oluyorsanız yükleyeceğim yeni videolardan anında haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.